Bir refah iddiasıyla alakalı. Eski bakanlardan Masum Türker bir iddiada bulundu. Bu hafta hep bunu konuştuk. Sizin yorumunuzu alamadık. Dedi ki e, önümüzdeki hafta ben dedi kabine toplantısını izledim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısını. E, önümüzdeki hafta salı veya çarşamba sabahı Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere ek bir zam açıklayacak. Peki nedir ek, ek bir zam? Refah payı açıklayacak dedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? E, bunu sormak isterim.
Şimdi Masum Hoca e, benim de e, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden, evet, yayından ziyade e, İstanbul Ticaret Üniversitesi Master'dan e, hocamdı.
Siz de beraber yayına çıktınız sanırım. Hmm.
Çok değerli bir insan, değerli bir akademisyen, siyasetçi. O yüzden kendilerini ben e, gerçekten onun yeri bende farklıdır. Şimdi Masum Hoca'nın kurmuş olduğu bir cümle var. Bu burada bir refah payı gelebilir şeklinde bir cümle kurdu bir televizyon yayınında. Ha, bununla ilgili özellikle ana akım e, medyaya e, şöyle bir süzmek lazım.
Hı hı.
Ha, burada özellikle Masum Hoca söyledikten sonra yaklaşık iki ya da üç gün geçti. Ha, bunun üzerine ana akım gidiyor mu gitmiyor mu? Buna bir bakmak lazım. Ha, şu an sadece e, bu Masum Hoca'da kaldı bu söylem. E, yani ona e, ha devamında da yasalarımız doğru.
İktidar kanadı, iktidara yakın medyanın organları bunu e, sahiplenmedi. Dikkat etmişsinizdir. Daha çok hani muhalefete yakın diye diyeceğimiz e, <laughs> aynı aynı tespitte bulunmuşuz.
Doğru. Evet, onu aynen öyle tercüman oldu. Teşekkür ederim.
Bu neden oldu acaba sizce?
Evet. Yani Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, her yani emeklilerle ilgili cümle kurduğu veya diğer siyasi otorite bakanların cümleye girişlerinde işte emeklimizi, dar gelirliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz şeklinde söylemleri oluyordu. Ha, burada zaten yasa doğrultusunda da sadece enflasyon oranında e, bir artış yapılıyor. Ha, bunun üzerinde yani yasadan kaynaklı böyle.
Hı hı.
Ha, bunun üzerinde ezdirmeyeceğiz denilirse o zaman bir refah payı verilmesi lazım. Ha, geçmiş dönemlerde verildi mi? Verildi. Bu mümkün mü Masum Hoca'nın söylediği? Şu an e, bu elli üç maddelik vergi düzenlemesi ve e, on iki bin beş yüz yükseltilmesi plan bütçeden geçti, Meclis Genel Kurulu'na geldi. Meclis Genel Kurulu'nda tekrardan bir önerge verilip bunun yolu açık hukuki olarak e, meclis sürecinde. Ha, bu yapılabilir mi? Yapılabilir ama kesin olacak diye şu an için ben zannetmiyorum ama e, yine de bir umut diyebiliriz yani işin açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi bu detay da önemli. Ee, buradan tabii size de soruyorlar refah gelir mi gelmez mi diye detaylar var. Buradaki oran hepimizin de bildiği aslında yüzde beşlik bir tart-, e, mesele tartışma konusu. E, mesela Mualla e, demiş ki e, Mualla Hanım e, refah payı en düşük maaş alanlara da mı gelecek demiş. Evet, kök maaşına gelecek ama yüksek ihtimalle bir etkileme olmayacak. Yine on iki bin beş yüz lirada kalacak en düşük emekli maaşı alanlarda.
Şöyle,
Buyurun.
Şöyle, yani o zaten on iki bin beş yüz liraya kadar kök maaşı olanlar buraya ilave. on iki bin beş yüz bir lira olana yüzde beşlik bir refah payı verildiği zaman bunun parasal değeri önemli. O da yüzde beş olursa altı yüz yirmi beş T L'ye tekabül etmiş olacak.
Hı hı.
Ha, en yüksek emekli maaşı şu an altmış bin liralarda, hatta yüzde yirmi beşi de eklediği zaman bu rakam daha da yükseğe çıkıyor.
Hı hı.
Ha, altmış bin lira üzerinden yüzde beşi, e, eklediğiniz zaman, e, üç bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani eğer yüzde beş refah payı verirse parasal değeri bu oldu. Ama geneli de işte on altı milyon emekli var. Bunun on bir milyonu, e, normal, e, emekli. Geri kalan, e, işte beş milyonu dul yetim. Zaten onlar buradaki on iki bin beş yüz lira hissesi oranında alıyor.
Hı hı. on bir milyon civarı
Ha, on bir milyonun da üç milyon, yani dört milyon diyelim. dört milyonluk kısmını da, e, aynı şekilde, e, şey on iki bin beş yüz liraya, e, yükseltti. Geriye kalıyor yedi milyon kişi. Ha, bu yedi milyon kişinin yüzde beşi ne kadar, e, fayda edecek refah payı gelecek?
faydalanacak. Hı hı.
Parasal kısmını, e, ancak buraya, e, ilave olabilir.
Bir izleyicimiz de belirtmiş sağ olsun. Ee, bu refah konusundaki refah eğer gelirse, böyle bir durum gerçekleşirse, e, bizi çok da izleyen memur emeklisi de var. Memur emeklileri ne olur burada?
Şimdi memur emeklilerinde ben dahil, e, birçok uzman, e, arkadaşım televizyon ekranlarına çıktığımız zaman hep şunu söylüyoruz. İşte güncel, e, Ocak'la Haziran ayı arasında on dört bin yedi yüz kırk liraydı. yüzde on dokuz nokta otuz birlik farkla bu rakam on yedi bin beş yüz seksen altıya geldi. Abi eşitleme olursa diye konuşmuştuk. E, S S K Bağkur'daki, çünkü onlar yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç üzerinden, o zaman da on sekiz bin üç yüz seksen, yani arada yaklaşık sekiz yüz yedi yüz lira gibi bir fark diye düşün. En düşük emekli için, memur emeklisi için kastediyorum. Ha, bir şu var. E, siz, e, devlette memuriyetiniz varsa bunun üzerinden, e, gerekli olan yirmi yıl, yirmi beş yıl şartları tamamladıysanız, emekli olduysanız orada bu konuştuğumuz rakamlar söz konusu. Buradaki konuştuğumuz rakamın altında emekli maaşı var mı? Evet var. O da beş bin beş yüz on sayılı yasa iki bin sekizde yürürlüğe girdi. E, iki bin sekizden sonra devlet memuru oldu iseniz ve de, e, buradaki E Y T yasalarından emekli oldu iseniz onlarda da on iki bin beş yüz liraya talim eden memur emekleri var. Ha, bu sebepten dolayı oraya ayrı bir müdahale yapılması lazım. Ha, devlet memurlarımız, e, işte yani ö-, bir ömür veriyorsunuz siz. yirmi yıl, yirmi beş yıl sistem içerisinde kalıp vatandaşa hizmet edip, e, sonrasında, e, bunun karşılığında da tabii ki iyi rakamları bütün emeklerimiz dahil hak ettiğini söylemek.